Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve lehu en yakha. Es-Siracul Vehac Kitab-ı Teflis diyelim. Ve lehu en yakla'a, ağaçları kaldırır. Dünkü binayı sattınız ya, tarlayı. Binayı kaldırır. Ve yadmene erşen naksi, dün söylemiştim. Vel ezhar yoğura okumuştuk. Ve lev kânel mebi'u hinta. Sen bana hintayı verdin. Müflis benim ha. Sen hintayı verdin. Mulla Harun hintayı verdi. Yani buğday. Fehalataha bimisliha ev duniha. Ben de eve getirdim misliyle ya da daha aşağıyla buğdayları karıştırmışım. Senin malın var, karışık. Felev ahzu kadril mebi'i minel mahlut. Bak Harun ne yapar Mulla Harun? Hemen mislini alır götür. Kaç torbaydı? Teneke otuz. Hemen otuz torbasını alıp gider. Velev karışık da olsa benim gibi müflisten kurtulmak için. Mislini al. Minel mahluttan alır. Karışık buğday. Ev bi ecvetten alır. Fela rücu'a fil mahluti fil azhar. Rücu' yapmaz. Yudare bisemeni fakat parada dedi mudarebe yapar. Mudarebe ne biliyor? Borçlarla beraber arkadaş olur, bir daha para ister. Mesela anladınız? وَلَوْ طَحَنَهَا, ben Harun Hoca'dan, Mulla Harun'dan aldım buğdayı götürdüm. Öğütme yaptım. Ne yaptım? Öğütmüş. Yani onu tamamen buğdaydan una, una çevirdim. Evet. Ev kassara sevbe. Eskiden fabrika kassareydi ha. Mulla Harun'dan aldım elbiseyi, ham madde mesela normal. Onu getirdim. Pislik içine koyuyorlar böyle taksir, eskiden fabrika yok ya, kassara öyle yaparlardı. Fe in lem tezidil kıymetu, böyle yaparken Harun Hoca'nın da elbisesi hiçbir kıymet almamış. Aynı eskisi gibidir. Raca'a Harun, hemen bayi olan Harun Hazretleri Mulla Harun elbiseni alıyor, kaça kaça gidiyor ulan bu müflis herif. Vermeyebilir.
Ve la şey'e lil müflisi, bana hiçbir şey vermezler ha mahkeme. Çünkü bir değer, bir fazla bir katkı olmadı ki. Ve inzadet. Ha kıymeti biraz. Ben Harun'dan elbise aldım, Molla Harun'dan. Kasır yaparken yani fabrikadan geçirken eski fabrikadan biraz değer aldı. yüz lira, iki yüz lira. Felazar ennehu yubâ. Onu satacağız. Şimdi Harun'a geri verirse ben zarar ederim. Müflis zarar eder. Velil müflisi min semenihi binisbeti mazat. O fazla olan Molla Harun'un parası verilir, fazlası müflise verilir. Velev sebagahu bi sabgah. Ben Molla Harun'dan elbiseyi aldım, boyaladım. Harun'dan alırken boyasız daha. Fe in zâdetil kıymetu kadre kıymeti sebghi raca. Bakın kıymeti öyle fazlalaştırdı ki boyağın, bak onlar yan yana geldi, boyağdan daha fazla oldu. Raca'al bayi'u, Molla Harun bunu alır, götürür. Ama fazla oldu. Vel muflisu şerikun bis sebghi, ben de seninle beraber müşterek oldum. Biraz payım var ya, boya param var. Ben boyaladım. Yani İslam şeriatı bayi'in de müflisin de adaleti takip ederek fetva verir. Ev akalle olsa nasıl olur? Ev ekser, ev akal. Bak ben karıştırırken aşağı, kıymeti aşağı oldu ha. Harun'dan aldım elbise, boyalarken akalle oldu. Fennaksu ale sıbghi. Boyadan alınır. Mesela Harun o elbisesi biraz değer kaybetti, onu benim boyamdan alır. Ev ekser ise felasa enne ziyade lil müflisedir. Kısacası iki tarafı düşünmeye mecbursun. Denge. İnşallah anlaşılmıştır. وَلَوْ اِشْتَرَى مِنْهُ السَّبْغَ وَالسَّوْبَ. Molla Harun'dan bak hem elbise almışım hem boyağı almışım. Ayrı ayrı almışım. Sonra müflis olduğumu Molla Harun işitir, hemen arabasına biner. Raca'a fihima, ikisini geri alır.
İkisini de geri alır. İlla en la tezide kıymetuhuma ala kıymeti sevbi feyekun fakiden lisebgi. Yani eğer ikisinin kıymeti kıymeti sevbden üstün olmazsa feyekun fakiden lisebgi. Yahu karıştırdık da yine elbise aynı fiyat. O zaman boyayı kaybetti Molla Harun. Ben karıştırdım ha. وَلَوْ اشْتَرَاهُمَا مِنْ اِثْنَيْنِ. Mesela huma sevbu sebgi iki kişiden aldı. Biraz evvel ikisini Molla Harun'dan aldım, biri de. Bu da iki kişiden. Boyağı Harun'dan, sebg boy, mesela elbiseyi öteki Molla Harun'dan. Fe in lem tezid kıymetu mesbugan ala kıymeti sevbi. Karıştırdık, hiçbir kıymet olmadı. Sahibu sebgi fakidun. Sahibi sebg yok sayılır. E yok saydığı anda hakkı daim olur. O sahibi sebg var ya boya, borçlularla beraber yudarep olur. O da dedi ben parayla zamanla senden isterim. Ben de listeye girdim. Anladınız mı? Hiç kimsenin hakkı kaybolmaz. Ve in zadet bi kadri kıymeti sebgi, o zaman iştereka. O iki adam müşterek olurlar. Ve in zade ala kıymeti es'anel müflis şerikun lehu bi ziyade. O zaman müflis de biraz fazla olsa müflis de biraz payım var. Hasıl-ı kelam, ifade-i meram, Allah bizi dünya ahirette müflis eylemez. Bu arkadaş dünyada müflis oldu, başına neler neler geldi. Kaç gündür müflisi okuyoruz. Benim senin müflis olmamamız için çok dikkatli olalım. İman iflası, dava iflası, ihlas iflası. Vallahi eğer ihlas olmazsa iflas gelir. İflas nedir ahirette? Bu dünya iflası. Dedi ya Resulallah, Allah Resulü sordu. Menil müflis beynekom. Dedi parası gitmiş, malı gitmiş ve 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 şu andaki iflası söylediler sahabe. Ama ahiretteki iflas bu değil. Adam buna küfretmiş, şunun kalbini kırmış, buna saldırmış, bunun etini yemiş, onun kanını içmiş, onu eliyle dövmüş, bunu gözüyle kırpmış, onu diliyle yok etmiş. Neler neler film çevirmiş. Allah'ın huzuruna gelmiştir. Biraz imanı da var. Müslüman ha. Onun tüm hasenatlarını alırlar, herkese dağıtırlar. Hasenat diye bir şey kalmaz. Yavaş yavaş imanından da parça parça verirler. Öyle değil.
Onun güzellikleri gidiyor. Sonra netice verilir, nauzubillah cehenneme doğru karar verirken nasıl olur? Allahümme inni etubu ileyke mimma faalt. Ve ahiru davana enilhamdülillah.